Blum'daki oyun tam beş x yapıyor şu an. Daha önce yeşil yeşil bitkiler topluyordunuz ve bir oyunda yüz elli tane falan anca veriyordu. O da zar zor. Ve bombalar vardı çokça. Şu an bu oyunda beş x veriyor, beş katı veriyor her bir yılbaşı süsü ve top şeklinde olan süsler bomba ve onlar yirmi puan veriyor. Ayrıca da kardan adamlar daha önceki işte durduran, ekranı donduran şeyler. Kardan adamlara o yüzden arka arkaya basmayın birden fazla gelirse. Yılbaşı süslerini, top olanlarını da kaçırmayın çünkü onlar yirmi puan veriyorlar. Bir oyunda da zaten bin iki yüze kadar çıkabiliyorsunuz, belki de daha fazla. Ben günde bir kere sadece claim yapıp çıkıyordum Blum'u. üç yüz tane de oyun biletim birikmişti. O oyunları, yeşilleri toplamayı hiç istemiyordum. Çok zor geliyordu. Ama bunda çok kolay toplanıyor. O yüzden o biletlerinizi bitirebilirsiniz. Ve her bir mesela üç yüz bilet herhalde üç yüz ve bin dersek üç yüz bin biriktirebilirim ben şu an. Eğer e, ocağa kadar sürerse bu oyun. Bizim grubumuzun eski üyeleri bilir. Biz çok airdrop yapıyorduk. Pi Network çıkınca işte hepsinin değerleneceğini düşünüyorduk. Meme coin bunlar. Bu meme coinlerden bir sepet yapmak istiyorduk. Yaklaşık on, yirmi, otuz, kırk tane airdrop yapıyorduk ama en güvendiğimiz olan en sağlam projeler çok düşük rakamlar, tutarlar verince biz diğer hepsini bıraktık. Elimizde işte bir tek bu Time Farm ve Blum kaldı. Yapmak isteyen olursa da grupta linki var. Aşağıda bir yerlere de bırakırım.